Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün döner efsanesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacak olursanız güzel bir şeyler yapmıştık. Bilmiyorum, bayağı gelişme almışız. %60 ilerleme kaydetmişiz. 1530 dolarımız var. Neyi geliştirmeye çalıştığım konusunda en ufak bir fikrim yok ama ha, patates patates. En son patates denen bir illet çıkarmıştık başımıza, <laughs> hatırlayacak olursanız. Maalesef ki. Şu an her şeyimiz gördüğünüz üzere otomatik. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir tek sıkıntımız var, o da patateslerde. Böyle gelip ikişer ikişer patates istemeleri beni bitiriyor. Şimdilik efendim. Sen bunu al, bunu al, sen al, al. Al şunu artık. Sen daha ne istiyorsun? Sen bir tane daha dönerim varmış. Niye demiyorsun? Beyefendi niye demiyorsunuz? Hoş geldiniz. Şuraları sen bir fullleyiver. Al bunu, bunu da al. Hoppa. İki patates, iki tane daha çıkar. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al, bunu al. Şunları doldur. Şu paraları al. Buyur abla, sen bir dur. Git oradan. Tüm paralarımı silip süpürmüş. Dönerin de otomatik kesilme olayı inanılmaz hoşuma gitti. Sadece şu patatesler bizi bir tık oyalıyor. Gördüğünüz üzere. Gel gel gel, nereye nereye? Al bunu, al bunu, iki tane daha çıkar. Buyurun. Bunu al, bunu al. Bunları koy. Şunları doldur. İçli köfteler. Sen kesin patates kızartması istemedi. Hayret. Bir şaşırdım. Sen uyuma orada. Hatta şunu da şey yapayım. İki tane daha patates kızartması isteniliyor. Şuradan bir kola. Bunları al. Oh. Al bunu, al bunu. Bunu da al. Al bunu. Bunu al. Alın şunları artık. Al bunu. Dım dım dım. Dönerleriniz hazır. Patates kızartması bir tane bundan. Hemen bir yeni döner hazırlayalım. 2700 yaparsak şayet çok güzel olacak. Çünkü patatesler de otomatik dolacağı için herhangi bir sıkıntımız kalmayacak o esnada. Senin iki tane kolan var. Sen bir git şuradan. Buyurun. Bir tane döner. Doldur buraları. Heh, hoş geldin abim. Şöyle vereyim. Bunları da vereyim. Onlar hazır orada bir dolsunlar.
Şöyle biraz döner yapmaya devam edelim. Şu an şeyi yakaladık herhalde. Şunu atalım yine, ne olur ne olmaz. Ver paramı. Ne istiyorsunuz?
Zevkle.
Güzel, patates kızartması bizi o kadar da zorlamıyor şu an şahsen, gördüğünüz üzere.
Sorun değil.
Aynen, tamam, güzel güzel. İçli köfte. Sizler ne istiyorsunuz? Bak patatese elim gitti, patates istedi. Allah'tan yani hazır şeyler vardı da dürümler hemen sardık sardık gönderdik.
Tabii ki.
Neye dırırırı etti o? Ver o paralarımı. 2700 olduk mu? Al şunları da bir artık. Ah. 2700 olduk, tamam. Seninkini de yetiştirirdim de şu an patatesten dolayı bir şey olduk. O yüzden seninki olmadı abim. Ne kadar? 1226 kazandık abi, şaka mısın sen? <laughs> Patateslere
Fransız patatesini Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
kendi yerine gider. Müşteriye mi gidiyor? İstendiği gibi. Ben onu anlamadım. Ha yo.
Zevkle.
Patates olduktan sonra mı dolacak? Hocam bunlar... Ha, tıklamam lazım. Yine bu iş bende şey olarak kalıyor. Oy oy. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu. Sizler bir dolun abi. Onun dönerini koymayı unuttum, farkındayım. Evet. Dırırırı. Sen kola mı istiyorsun?
Yani döneri de döner koymadık. Vejetaryen. Vejetaryen. Öyle düşünün. Öyle düşünün, yersiniz.
Sorun değil.
Sen bunu istemiyorsun. Al. Dım dım dım. Sizler de bir dolun bakalım. Güzel. Güzel. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Şuradaki paralarımızı toplayalım.
Hemen geliyorum.
Sen fulle burayı. Buyur. Al bakalım. Hemen tekrardan doluma git. Şu hırsızı bir kovalım şuradan. Paralarımızı alalım.
Ne istersen.
Doldur. Buyurun beyefendi. Elbette. Oh. Bayağı diyorsun ki her şeyden doldur. Peki. Buyur abicim. Patates kızartması biraz başımıza bela oldu ilk şeylerde ama şu an fark ettiyseniz iyi para kazandırıyor. Koy bunları. Koy bunları.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ne istiyorsun? Hey.
Tabii ki.
Oo, şu an var ya seriye bağladım farkındaysanız. Dediğim anda bir yavaşlık çöktü üzerime. Doldur.
Sorun değil.
Buyurun.
Şeyin üstüne tıklıyorum ya adama gitsin diye. <laughs> Bu kadar olur yani. Onun bir şeyi eksik galiba bir tanesinin. Bırak paralarımı. Aynen iyi oldu eksiği sana verdiğim.
Hemen geliyorum.
Dım dım dırırıt tıt. Buyursunlar efendim. Her şeyimiz burada hali hazırda sizleri bekliyor. Buyur ablam.
Ne istersen.
Bakalım son müşteriler. Aa, alamadım alamadım vallahi alamadım ya. Çok heyecan yaptım <laughs> son saniyede. Alamadım. 1207.
اليوم.
Tamam 1200 açabileceğimiz bir şey yok. Güne başla.
Ne istersen.
Doldur. Makine hızı biraz daha artmalı. Hoş geldin abi ablam. Bunları alayım. Elbette. O istediğinizden bende var. Bunu al, bunu al. Al. Al artık. Senin dönerini vermemişim.
Zevkle.
Hoş geldiniz beyefendi. Olur. Olur öyle şeyler. Buyurun. Al artık şunu da bir git yani. Hoş geldin ablam. Oh.
Tabii ki.
Aa, yanlış <laughs> yaptım. Abi pardon abi. Önce sana verecektim, olmadı o. Biraz döner yapayım, hemen geliyorum. Sen şunları bir al. Şimdicik.
Emrinizdeyim.
Doldur. Bu paraları da otomatik toplayan... Tamam, ya da o çok mu şey olur? O zaman ben ne iş yapacağım yani gerçekten.
Hemen geliyorum.
Allah'ın cezası herif. Unuttum ben yine seni.
Ne istersen.
Ay çok sıcak oldu. Şu klimayı kapatacağım. Bekleyin. Bekleyin. Heh. Hoş geldiniz. Bunları bir ayarlayayım.
Zevkle.
Buyur abim. Al önce şunu, sonra bunları al, sonra bunu al, sonra bunu al. Hadi görüşürüz. Buyurun beyefendi. Gel abim. Önce çocuklar.
Tabii ki.
Al, al, al onu. Niye almadın?
Tam daha da gelmez herhalde. Oh. Oh. <laughs> 2500. 2400'ü otomatik atıyor. 1850'ye duvar açabiliyoruz. Duvar işini sonra yapalım.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilir. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça bas, dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Nar ekşisi koymak çok iyi gelir. <laughs>
Ne istersen.
Bütün geliştirmeler açılana kadar, oyun %100 yapılana kadar devam arkadaşlar. Durmak yok. Ayrıca böyle bomboş sarıp gönderebilmemiz de çok iyi değil mi ya?
Anlaştık.
Valla bakmadım ha. Turuncu diye ilk başta onu şey yaptım ama. Oh. Hayır. Paralarım gidiyordu, fark ettiniz mi? Konuşamıyorum. Bunun birkaç bir şey eksik gibi.
Tabii ki.
Bir tane boş sardım galiba. Şu boş galiba. Gelsene bir bakayım. <laughs> Gel gel. Aynen.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen çık hadi. Ne istiyorsun?
Abim bir saniye. Bir döner stoğu yapıp geliyorum. Al şunu artık. Ver onları bana.
Hemen geliyorum.
Ne? Al. Buyurun. Hoş geldin. Bak bilerek oraya geliyorsun ki hemen oradan kaç, değil mi? Hey tabi. Oh.
Zevkle.
Dönerini vermemişim. Yok bunu sen al. Sen bunları al.
Emrinizdeyim.
Wow. Abi sen o kadar içeceği içersen al bunları.
Ne istersen.
Doldur. Ben dönerini vermemişim. Buyur. Bir tane kola istiyorsun. 2 içli köfte, 2 dürüm, 1 patates kızartması, 1 kızartma da sana geldi. Sen bundan da istiyorsun, bundan da istiyorsun. Bütün dükkanı aldın. Defol git artık, nefret ediyorum. Senden ver paramı. Abim sen yetişir misin? Hiç emin değilim ya. Ay bilemeyecektim artık yani. Hadi bir yükseltme açalım.
Piyasadaki en iyi kola makinesi, bir düğmeye basarak bardakları dönerin fiyatını artırın.
Of, 17'den satıyorum. <laughs>
Anlaştık.
Hoş geldin abim. Ne bu? Bu ne ya? Aa, mayonezsiz.
Aa, turşusuz. Abi sen ciddi misin? Mayonezsiz abim. Turşusuz. <laughs> Mayonezsiz kafam durdu bir saniye durun. Artık öyle dürüm de yapamayacağız ha rastgele. Yandık ki. Yandık ki ne yandık.
Tabii.
Buyurun beyefendi. İsteğe göre artık. Tamam, iki tane. Ben yine elimde iki tane hazır bulundurayım da. Bir tane turşusuz geldi. Allah'tan turşusuzlar da gözüküyor yani. Buyurun. Abi, ablacığım şu turşusuz. Yandık. Bir mayonezsizimiz var. Bir tane normalimiz. Bir patatessiz istiyor. Buyurun. Senin bir de kolan var. Buyur ablacığım. Şu da patatessiz dürümün. Senin bir tane bundan var.
Emrinizdeyim.
Doldur şunları. Patatesin var. Senin, pardon görmemişim. Buyurun. Yandık. Bir tane normal hazırlayalım hemen ki varmış zaten. Şöyle şunları size verelim. Evet, özellikli dürümler gelmeye başladı. İki turşusuzumuz var. Acilen birinin gelmesi gerekiyor. 3 turşusuzumuz var. Bunu çöpe atamıyor muyum? Al. Allah.
Sorun değil.
Fazla döneri ben yiyebilirim diyordu ya. Demek ki buymuş bunun dediği. Bir patatessiz. Şunu sen ye. Patatessiz normal. Buyurun buyurun buyurun. Bunları alın. Son bir tane de sen bunu al.
Ne istersen.
Normal istedin. Hemen geldi. Bir turşusuzumuz, bir tane de normalimiz var. Buyurun. Lan bu da özellikle istemeye başladı, iyi mi? Bu senin, bu senin, bu senin. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Bir turşusuz hemen gelecek.
Anlaştık.
Ver parama. Çık çık çık. Buyurun bu turşusuz. Normal.
Turşusuz bir tane. Bir tane normalim var abim. Sen onu al. Turşusuz da geldi. Buyur. Bir tane de patates istiyorsun. Bir patatessiz ama dürümün yanına patates istiyor. Bunlar da gariptir tabii ki de. Bu da normal. Git şuradan. Şöyle bir şunları bir dolduralım. Yine iki tane normal hazırladım.
Zevkle.
Bir mayonezsizimiz var. Mayonezsize laf etmem. Ben de mayonezsiz yiyorum. Pardon, mesaj geldi de bir ona bir baktım. Bir mayonezsiz daha var. Buyur abim. Bir tane daha mayonezsiz. Millet mayoneze şey oldu.
Hemen geliyorum.
Buyur ablacığım. Bunları al. Bir turşusuzumuz var. Başka ne istiyorsun? Bir tane normalimiz var. Şu ikisi senin. Sizler çıkın. İki turşusuz. Allah'ın cezası. İki tane kola. Turşusuz. Turşusuz. Bir tane daha kola. Seninki de yetişmez abla. Wow. Fiyat arttı, fiyat arttı da fark ettiyseniz turşusuz şeysiz falan istemeye başladılar ya.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Neyse arkadaşlar, biz bir videonun sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben size beğenip butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.